Aslında biz Yakın Doğu Sağlık ve Kondisyon Merkezi olarak çok önemli bir dünyada en son trend antrenman tekniklerini de salona kazandırıyoruz. Bu nedir? Son olarak getirdiğimiz fonksiyonel antrenman dediğimiz bir antrenman tekniği vardır. Bunun, bu fonksiyonel antrenman şudur aslında.
Nedir hocam bu? Bunu öğrenelim.
Kişiler çok güçlü bir bedene sahip olabilirler. Ama günlük hayatta yaptıkları hareketlerde zorlanabilirler. İşte bu durumlarda fonksiyonel antrenmanın çok büyük bir önemi var. Yani kişi her gün egzersiz yapabilir, çok güçlü bir bünyeye sahip olabilir ama günlük hayatta yapılan hareketlerde zorlanabilir.
İşte uzanırken, bir şey almaya uzanırken falan.
İşte bu durumlarda fonksiyonel antrenman.
Evet.
Nedir fonksiyonel antrenman? Birincisi kaslar arasındaki güç dengesizliğinin eşitlenmesi. Bu çok önemli. Yani kişilerin günlük hayatta yaptığı hareketlere benzer hareketlerle yapması.
Spor yapması.
Örneğin çok önemli.
Bir de vücut orantısı da önemli değil mi hocam? Yani üst e, kaslarımız ya da evet.
O da fonksiyonel antrenmana geliyor. Yani eşitliyor fonksiyonel antrenman her şeyi.
Evet.
Yani size öyle bir yapıyor. Mesela diyelim ki birçok gencimiz var tabii ki bilinçsiz. Biz bunları bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Omuzlarını, omuzlarını genişletiyorlar.
Evet. Üst taraf güçlendiriyor, alt taraf ince.
<laughs> Bacaklar falan ince. <laughs> Evet.
Şimdi bir kere vücut balans olarak bozuluyor.
Evet.